Merhabalar sevgili Hüseyin, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ediyorum.
Bu haftaki konumuz ilişkiler. Astroloji ilişkilere nasıl yaklaşır?
Öncelikle mesela hep şu sorulur. Benim burcum şu, onun burcu bu. Biz anlaşabilir miyiz? Ya da hangi burçta birisiyle iyi anlaşırım? Bu çok doğru bir yaklaşım değildir. Hep konuştuğumuz gibi aslında bizim için burcum diye bir şey yoktur. O hep konuşulan da güneş burcumdur zaten. Bununla birlikte ilişki güneşle, yani istekle, egoyla kurulmaz. İlişki ayla, duyguyla kurulur. Aynı zamanda Venüs'le, sevmekle, bize değerli gelenle ya da bizim kendisi için değerli olduğumuzla ya da bize cazip gelenle, bizim kendisine cazip geldiğimizde, bu da Venüs'le ilgilidir. Dolayısıyla aslında ilişkiyi daha derinlikli hale getiren şey ay burçları ve Venüs'lerin bulunduğu burçlardır. Bununla birlikte Mars da işin içine biraz daha böyle enerji katar. Savaş ve barış gibi. Aslında savaşmak, sevişmekle aynı kalıptan geliyor. O yüzden biz hem biraz böyle çatışma olsun isteriz, hem biraz çekilelim, hem biraz itilelim. O çekim ve itim devreye girer. O yüzden biz ilişkileri Ay, Venüs, Mars gibi göstergeler üzerinden daha çok ele alırız.
Ay burcumuz bize duygularımızı ve sevme şeklimizi ay burcumuzun gösterdiğini belirttin. Mesela bireysele indirirsek eğer, benim ay burcum kova. Ben nasıl severim?
Bağ kurma dediğimizde şöyle düşünmek lazım. Senin yakın hissettiğin, duygusal yakınlık hissettiğin kişiler sana kendini özgür hissettiren ya da bir şekilde senin özgünlüğünü ortaya koyman için bir alan açan, işte bunlar sana iyi hissettiren şeylerdir. Aynı zamanda farklı, özgün, daha özgür ruhlu insanlar senin kendini daha yakın hissettiğin kişiler olabilir. Mesela ayı koçta olan kişi cesur insanlara kendisini daha yakın hisseder. Boğada olan kişi güven veren insanlara kendisini daha yakın hisseder. Ayı ikizler burcunda olan kişi merak uyandıran, işte bilgi aktaran insanlara kendini daha yakın hisseder. Ayı yengeç burcunda olan kişi daha böyle duygusal yakınlık hissedebildiği, duygularını açabildiği kişilere kendini yakın hisseder. Ayı aslanda olan kişi işte yaratıcılığını ortaya koyabildiği, kendini daha rahat ifade edebildiği, alkış alabildiği, kişilere daha yakın hisseder. Ayı Başak'ta olan bir kişi işte gelişim gösterebildiği, hüner ortaya koyabildiği, belki birbirini geliştirebildiği insanlara daha yakın hisseder. Ayı terazide olan kişi uyum sağlayabildiği, işte uzlaşabildiği, bir şekilde o ölçüyü tutturabildiği birlikte ya da sevebildiği insanlara, sevildiğini hissedebildiği insanlara daha yakın hisseder. Ayı Akrep'te ise dönüşebildiği, belki birlikte bir şeylerin üstesinden krizi yönetebildiği, o gücü kaynaşma ilkesiyle hissedebildiği insanlara daha yakın hisseder. Ayı yayda olan kişi birlikte keşfe kendini açabildiği, heveslenebildiği, içinde heyecan duyabildiği insanlara daha kendini yakın hisseder. Ayı oğlakta sorumluluk sahibi, sınırlarını bilen, aslında had bilen diyebiliriz. Daha belki otoriter kişilere kendini yakın hissedebilir. Ayı kovada olan kişi bahsettiğimiz gibi daha özgür hissedebildiği, işte özgün yanını ortaya koyabildiği. Ayı balıkta olan kişi de daha o şefkati hissedebildiği, akışa bırakabildiği, birlikte akabildiği, oluruna bırakabildiği insanlara kendini daha yakın hisseder.
Çok teşekkür ediyorum. Bunlar çok güzel bilgilerdi Hüseyin. Ay burcumuz bizim karşı tarafa bağlanma ile ilgili konularımızı aydınlatıyor anladığım kadarıyla. Venüs kadınların sevme biçimi, Mars ise erkeklerin sevme biçimi diyebiliriz. Bu doğru mu?
Yanlış. Venüs aslında bizim, yani erkek ya da kadın olmamız fark etmez, sevdiğimiz şeylerle ilgilidir. Bizi gevşeten şeylerle ilgilidir. Sakinleştiren şeylerle ilgilidir. Mars ise bizi geren, öfkelendiren şeylerle bağlantılıdır. Dolayısıyla ilişki içinde aslında bizim böyle uyum sağlamamızı sağlayan parçamız, yani sevmemiz, değer vermemiz Venüs'le ilgilidir. Bizim biraz daha belayı def etmek deriz. Belli konularda hani deriz ya, kırmızı çizgim. İşte o kırmızı çizgiler Mars'la ilgilidir. Ha bazen biraz sınırlarımızın zorlanması hoşumuza gidebilir ama abartı bir yere gelirse orada kızılca kıyamet kopabilir. O da ilişkinin bu kez işte savaş meydanına döner. Orada büyük olaylar çıkabilir. İşte o zaman ne olur? İlişkiyi her zaman bütünsel ele almak lazım. O zaman işte bizim Satürn'ümüz de devreye girer. Yani ilişki içinde sınırlara da ihtiyacımız vardır. Peki haritada sadece gezegenlerden mi biz ilişkileri tahlil ediyoruz? Değil. Mesela 7. ev karşımızdaki kişiyle ilgilidir. 7. evin yöneticisi karşımızdaki kişinin yine kim olduğuyla, nasıl biri olabileceğiyle ilgilidir. Aslında 7. ev bizim kendimize denk gördüğümüz kişiyle bağlantılıdır ve biz onu dengimiz biri olarak algılarız mesela.
Hüseyin, çok güzel bir gezegene değindin. Evet, başımızda bir Satürn belası Var. Bu hani bizler, ben şahsen onu bir sorun çıkaran yaramaz çocuk <laughs> gibi görüyorum ama genelde bunun hani sen daha iyi anlatırsın şimdi asıl amacını Satürn'ün. Satürn ilişkiler evine geldiğinde bu bizi nasıl etkiliyor?
Bizim ilişki kemeri dediğimiz bir kısım vardır. 5. evle başlar, 8. eve kadar devam eder. 5, 6, 7, 8. 5. ev flörtü ifade eder. İşte mesela çocuk evi olarak da geçer ama bizim içsel çocuğumuzu da ifade eder. Mesela biz flört etmeyi şöyle ifade edebiliriz. Oyun kelimesinden gelecek olursak oynaşmak. Ben bu şekilde ifade ediyorum. 6. ev ise bir gelişim sürecidir. İşte günlük hayatımızın düzeni. Evet, birisiyle flört ediyorsak ne yaparız? Dönem dönem onunla randevularımız olur. İşte buna göre kendimizi organize ederiz. Sen ne zaman uygunsun, ben ne zaman uygunum. Yani günlük hayatımızı düzenlerken artık bu hikayenin bir parçası haline gelir. 7. eve geldiğimizde artık burası evliliktir. Ortaklıktır. Bir mukavele imzalanır. İşte sözlü sözsüz bir şekilde anlaşmalar yapılmıştır. Dolayısıyla sorumluluk vardır. Ve evlilik evden geliyor. Bir evi paylaşırız. Alanı paylaşırız. Hayatı paylaşırız aslında. Burası ilişkinin farklı bir boyutudur. 8. ev ise ilişki içindeki krizleri anlatır. Oradaki kaynaşma, birbirimize karışırız. Ben de değişirim ilişki içinde, sen de değişirsin. 7. ev zaten batış yeri diye geçer. Egonun öldüğü yerdir. İlişki hani şey gibi, oysa öldürür her seven sevdiğini diyor ya şair. Hakikaten biz ilişkide ölürüz, yeni bir benlikle yeniden doğarız. Dolayısıyla bu Satürn'ün de bulunduğu yer, mesela 5. evse flört etmeyi öğrenmek. Flört etmek için ille işte eşimizden başka birisine ihtiyacımız yok. Eşimizle de flört edebiliriz ve hatırlayabiliriz. Ya biz nasıl yapardık bu işi daha önce? Nasıl birbirimizle eğlenirdik, iyi vakit geçirirdik, işte gülerdik, oyunlar oynardık, birbirimizi güldürürdük. Mesela bununla ilgili sorumluluk almayı ifade eder. Satürn sorumluluk almak demektir. Satürn yapılandırmak demektir ama Satürn aynı zamanda yeniden yapılandırmak demektir. O yüzden böyle işte biraz falcı abi abla modundaysanız Satürn'ü görünce oh my god moduna girebilirsiniz. Ama bu değildir. Satürn sorumluluk almayı, yapılandırmayı, yeniden yapılandırmayı aslında tutucu ve yapıştırıcı olarak ifade edilir. Barış Hoca hep bu şekilde ifade eder. O bulunduğu yerde bir şeyleri sağlamlaştırır. Yıkılma tehlikesi olan bir evin işte kolonlarla desteklenmesi gibi. Dolayısıyla işte zelzelenin onun için artık Bir korkulu anlamı olmaması gibi. Öyle düşünebiliriz. 6. evse günlük hayatımızın düzeni, günlük hayatımızdaki sorumluluklarımız, orada mesela bir takım düzenlemeleri ifade edebiliriz. 7. evse biz evlilik, ortaklık, birbirimize karşı sorumluluklarımız, evimizin sorumlulukları, bunlarla ilgili vurgular devreye girebilir. 8. evse bir krizi nasıl yönetiyoruz? Yönetebiliyor muyuz? Yoksa halının altına mı süpürüyoruz? Bunlarla alakalı sorumluluk almak, bir şeyleri yapılandırmak. Böyle çalışır yani. Satürn'ü gördüğümüz yerde ille top atmak zorunda değiliz.
Satürn'ü sevebilir miyiz artık?
Yani aslında şu var, herkes görevini yerine getiriyor. Özel bir ilgi beslememize gerek yok. Yani Satürn'e özel bir muamele yapmamıza gerek yok. Bütün gezegenler sadece görevlerini yerine getirirler. Üzerine düşen neyse her birinin onu yapar. Yani benim Venüs fetişimin olması gerekmiyor ya da Mars fetişimin olması gerekmiyor. Ne Venüs çok tatlıdır, azı karar çoğu zarar, şekerin fazlası da zarardır. İşte Mars acıdır, acı bazen tatlıdır ama canını çıkarmamak gerekir. Satürn de böyle bir şey aslında. Yani bir gezegen olması gerektiği yerde, olması gerektiği şekilde çalıştığında tadından yenmez.
Peki Hüseyin, çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgilerin için. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.